Herkese merhaba. Dün fırsat öğretimi ile ilgili bir videom olmuştu. Devamını çekeceğimi söylemiştim zaten. Ailelerimizden yine devamı ile ilgili bazı sorular gelmiş. O yüzden çok geciktirmek istemedim. Bu dönemi iyi değerlendirmek isteyen, fırsat öğretimiyle çocuklarına bazı becerileri kazandırmak isteyen ailelerimiz var. Şimdi şöyle ki fırsat öğretimini uygularken belli başlı bazı adımları takip etmemiz gerekiyor. İlk önce çocuğumuzu izleyeceğiz. Ne yapıyor, nereye yöneliyor, ne gösterecek bize, ilgisi nedir, ihtiyacı nedir, onu izleyeceğiz. İkincisi, çocuğumuzun göstermiş olduğu, bize göstermiş olduğu nesneye bakacağız ya da ismini söyleyeceğiz, katılacağız. Onun başlatmış olduğu bu etkileşim girişimine katılmak çocuğumuz için inanın çok kıymetli. Onları motive eden bir durum. Üçüncüsü, biraz beklememiz gerekiyor. Yani çocuğumuza tepkide bulunması için bir şans vermemiz gerekiyor. Burada anne babalar bazen e, aceleci olabiliyorlar. E, işte bir süre bekliyorlar. Bu e, tabii iki üç saniyeyi geçmiyor. E, ve ardından yönergeleri tekrarlıyorlar, ipuçları veriyorlar vesaire. Bir an önce çocuğun tepkide bulunmasını istiyorlar. Onları da çok iyi anlıyorum. Fakat burada aslında biz yaptığımız bu aceleci tavrımızla çocuğu irite etmiş oluyoruz ve motivasyonunu da düşürmüş oluyoruz. Dolayısıyla e, tepki fırsatı sunmamız çok önemli. Biz kurumumuzdaki seanslarda beş saniye olarak bir tepki fırsatında bulunuyoruz ama burada çocuğu iyi tanımak gerekiyor. Ve e, bu beş saniye olacak diye bir şey değil. Belki sizin çocuğunuz biraz daha fazla inceledikten sonra bir tepkide bulunacak. Bunu anne babalar gayet güzel gözlemleyip değerlendirebilir. O yüzden beklememiz, ona şans vermemiz çok önemli. E, dördüncüsü de destekleyeceğiz. İletişim girişimlerinde eğer yardıma ihtiyacı varsa ona ihtiyacı olan yardım türünü sunmamız gerekiyor, desteklememiz gerekiyor. Beşincisi de onaylayacağız. Ee, başlatmış olduğu bu iletişim girişiminden memnun olduğumuzu belli edeceğiz. Göstermiş olduğu nesnelerin adını söyleyip genişletebiliriz ve istekte bulunduğu nesneleri elde etmesi için ona verebiliriz. Bu şekilde e, yapmış olduğu, başlatmış olduğu iletişim girişimlerini e, onaylamamız onun motivasyonunu da arttıran bir unsur olacaktır.
E, şimdi ikinci sorumuz da fırsat öğretimi ile e, birçok beceri çalışabiliriz. Evet. Ama bazı becerilerin çocuğumuza anlamlı gelmesi için deneme sayısını e, biraz sınırlı tutmamız gerekebilir. Nedir bu? Örneğin selamlaşma becerisi çalışacağız. Çocuğumuza öğretmenini gördüğünde merhaba demeyi öğretmek istiyoruz. Dolayısıyla çocuğumuz öğretmenini ilk gördüğünde ona merhaba demeli, değil mi? Bu şekilde anlamlıdır bu beceri. Dolayısıyla çok fazla deneme almamız çok da mantıklı değil bu gibi becerilerde. Ama farklı becerilerde tabii ki deneme sayılarımızı arttırabiliriz. Burada e, uygulamada bulunan uzmanın aileyi iyi bir şekilde yönlendirmesi gerekiyor. Sevgiler.